Evet değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim derslerimize devam ediyoruz. Elif Ba'yı öğrenmeye ve öğrendikten sonra Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde okumaya, tecvidli okumaya arkadaşlar inşallah devam edeceğiz. Bakın harflerin bugün başta, ortada ve sonda yazılışlarını öğreneceğiz. Burada gördüğünüz harf hemzedir. Buna elif de diyebiliriz pekala. Fakat elif aslında hareke almamış olandır. Hareke almamışsa eliftir. Hareke almışsa burada olduğu gibi bunun adı artık hemzedir. Hemze bu şekilde yazılır. Ortada bu şekilde yazılır. Bakın ortada tam anlamıyla hemzenin şekli değişti. Sonda bu şekilde yazılır. Sonda e, bu şekilde yazılır ama kendisinden sonra gelen harfle bitişmez hiçbir zaman. Yani şunu bileceğiz. Elif buraya çarpıyı atmışız. Bu ne anlama geliyor? Yani elif öyle bir harf ki kendisinden sonra gelen harfle bitişmez. Çünkü bitişirse lem ile karıştırılır. Bakın lem burada, lem ile karıştırılır. Fakat şurada bir istisna var. Eğer hemze bu şekilde yazılmışsa e, açıkçası harfin kendisi kendisinden sonra gelenle bitişmez. Fakat e, onun altındaki e, çizgiler bitişik bir şekilde gider. Bu bir istisnadır. Fakat bilmemiz gereken şey şu. E, harfin kendisi, yani elifin kendisi ve hemzenin kendisi e, sonra gelen harfle bitişmez. B harfi arkadaşlar başta bu şekilde yazılır. Ortada bu şekilde yazılır. Sonda bu şekilde yazılır. Kendisinden sonra gelen harfle de her zaman bitişir. Zaten burada gördüğünüz bak ortada yazılışı, ortada yazılışı derken neyi kastediyoruz? Kelimenin ortasında. Yani bir kelime yazılmıştır orada. Mesela ne gibi? Ee, E B D. E B D. Şimdi e, B ne oldu? D ile bitişmiş olacak. Yani onu ileriki e, şeylerde, örneklerde göreceğiz. Fakat burada e, B yazılmış ve B hem kendinden önce hem kendinden sonraki harfle bitişmiş. Şunu da not alalım. Bütün Arap harfleri kendinden önceki harfle e, bitişir. Kendinden önceki harfle bitişir. Eğer kendinden önceki harf e, ona bitişmeye müsaitse tabii. E, fakat bütün harfler, mesela elif de kendinden önce bir harf gelirse onunla bitişir. Bütün harfler kendinden öncekiyle bitişir. Ama bazı harfler işte elif gibi, Z gibi, Ra gibi, Del gibi, e, Zen gibi bunlar kendinden sonraki harflerle bitişmezler.
Evet, B, B, bu. Fakat bu B e, diye okuyoruz ama bu e, B de olabilir. Yani şimdi böyle de yanlış anlaşılma olmasın. Sanki her zaman başta yazılan e, fetha gelecekmiş gibi bir algıya girmeyin. O yanlıştır. Başta yazılmışsa e, böyle yazılır ama B de olabilir, bu da olabilir. Ortada yazılmış her zaman B olacak diye bir şey yok. Bu tekrar edelim diye bu şekilde yazılmış. B, B, bu, T, T, T diye. Fakat e, ortada yazılmış bir e, B harfi pekala bu da olabilir. Zaten az önce örnek verdik. Ebed, ebed. Bakın ortada yazılmasına rağmen ne oldu? B oldu. Ee, evet, B, B, bu. T, T, T. E, zaten B, T ve S e, bunlar e, aslında sadece noktaları e, farklı. Yazılışları aynıdır. Dolayısıyla hepsi de aynı kaideye bağlıdır. Başta, ortada ve sonda bu şekilde yazılır. Hemen e, T, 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 e, S, C, S, C, G, C. Bakın cim harfi arkadaşlar, mantık çok basit aslında. Cim harfi böyle ya, başta yazıldığında, başta yazıldığında atıyorum bir ha, kelime yazacağız. Şurayı yazıyoruz. Şöyle cimi yazıyoruz. Şimdi cimi yazdık, kuyruğu gelecek. Şimdi bir cümleyi onun herhalde kuyruğundan devam ettiremeyeceğiz. Ne yapacağız? Kuyruğunu keseceğiz. Bütün Arap harflerinde cümle içerisinde e, başta ve ortada kuyruklar kesilir. Çünkü çok saçma bir yazı stili gerçekleşir aksi takdirde eğer kuyruğu kesmesen. Yani kalkıp da cümleyi buradan herhalde sürdüremeyeceksin. E, düz bir istikamette gitmesi gerekiyor e, cümle, yazı. E, dolayısıyla bu kuyruğu kesmen gerekiyor. Doğal olarak başta ve ortada keseceksin ki e, harften sonra gelen bir harfle bitişebilsin, yazı devam etsin. Ama sonda kesmeye gerek yok. Çünkü sonda zaten son olduğu için, kendisinden sonra harf gelmeyeceği için e, sonda onun kuyruğu e, devam ettirilebilir. Yani burada e, bir sorun yok. Ama şunu bilelim. Cim harfi, H harfi, H harfi bunlar aynı kaideye bağlı. Başta bu şekilde yazılır. Kuyruğu kesilir. Ortada yine hakeza e, kuyruğu kesilir. Kendinden önceki harfle de bu şekilde bitişir. E, ve sonda da olduğu gibi yazılır. Kendinden önceki harfle bu şekilde bitişmiş ama olduğu gibi yazılır. H, H da buna dahildir. Del, del kendinden sonraki harfle bitişmez.
Dolayısıyla e, delin e, çok değiştiğini söyleyemeyiz. Başta olduğu gibi yazılır. Ortada kendisinden önceki harfe bitiştiği için e, buraya bir çizgi verilmiş. E, sonda da hakeza yine aynı. E, Z ve Ra, e, gerçi Z, Ra, Zeyn de aynı hükme tabi. E, onlar da kendinden sonraki harfle bitişmiyorlar. Dolayısıyla aynı mantık. Z, Z, Zu e, bu şekilde yazılır. Ra, Ri, Ru bu şekilde yazılır. Z, Z, Zu bu şekilde yazılır. Evet, sine geldik. E, S, Si, Su. Şimdi burada aynı cim ve h ve h'da olduğu gibi kuyruklar başta ve ortada kesilir. Sadece e, üç tane e, çizgi e, kalır üstte. E, bu da sin olduğunu gösteren alamettir. Yani kuyruk kesildiği zaman üstteki e, şu işaret kalır. Onun sin olduğunu bilmemiz için. S, si, su. Evet, şin de aynı hüküme tabidir. Ş, şi, şu üzerinde üç nokta olan olanla şin diyoruz. E, olmayanla da zaten sin diyoruz. Bunu biliyorsunuz fakat başta ve ortada yazılışların sizin için e, tanıdık gelmeyebilir. Bakın başta bu şekilde yazılır. E, yani bunu gördüğün anda e, bunun şin olduğunu bilmen gerekiyor. Yani kuyruğunu görmeyeceksin orada. Çünkü başta yazılmış ve burada devam ediyor. E, bir kelime yazılmış. Ne gibi mesela şeytan. Mesela şeytan yazılmış. E, şinden sonra ye gelmiş. E ne olacak? Kuyruktan devam etmeyecek. Kuyruğu kesip şin ile y'yi bitiştirecek. E, dolayısıyla sen onu gördüğünde onun şin olduğunu bileceksin. Üstünde fetha varsa ş sesini çıkartacaksın. Eğer kesra varsa şi sesini, eğer ötre varsa da şu sesini çıkartacaksın. Çıkartman gerekiyor. Evet. Sa, si, su. Bunlar da aynı hükme tabi. Kuyruk kesilir. Başta ortada, sonda da kuyruk olduğu gibi e, yazılır. Çünkü son olduğu için ondan sonra e, harf gelmeyecek ve kuyruğu kesmeye gerek yok. Sa, si, su. Da, di, du. Bu da öyle arkadaşlar. Sa'nın hükmüne tabi. Ta, ti, tu. Hiç değişmez. Başta, ortada ve sonda yazılışı da. Za, zi, zu. Aynı ta gibi o da değişmez. Ayn. Arkadaşlar ayn ve gayn e, biraz değişir. Özellikle ortada. Bakın dediğimiz mantık burada da geçerli. Başta ayn yazılır ama kuyruğu kesilir. Çünkü kuyruğu diğerlerine oranla çok daha farklı bir istikamete gidiyor. Yani ayni bu şekilde yazıp, eğer bu kural olmasa ayni bu şekilde yazıp gelip buradan kelimeyi devam ettirirsen, yani e, yazının bu şekilde bu istikamette gitmesi gerekiyorken yazı buradan devam etmeye başlayacak falan. Yani saçma sapan bir e, yazı stili, e, estetik açısından da son derece hatalı bir şey ortaya çıkacak. Dolayısıyla kuyruğu kesmen gerekiyor ve buradan devam ettirmen gerekiyor. Mantık bu. Aynı buradan yazdın, kuyruğu kestin, bu şekilde devam ediyorsun. Yine hakeza ortada e, başta e, gelen e, harfi yazdın, daha sonra aynı bitiştirdin. Fakat artık kapalı hale geliyor. Yani şöyle bir e, kapalılık söz konusu orada. Çünkü biliyorsunuz ayn harfi işin aslı bu şekildeydi. Kuyruğu vardı bu şekilde. Fakat burada e, artık hem kuyruğu kesilmiş hem de e, kapalı bir hale getirilmiş. Bunun ayn olduğunu bilmemiz gerekiyor. Üstünde nokta varsa gayn olur, ga olur. Fakat üstünde nokta yoksa ayn'dir. Genelde bunu mimle karıştırırlar. Bakın mimle bunu karıştırmamak gerekir. Mim e, ikisi de kapalı fakat mim e, farklı. Yani çizginin tam ortasında bir kapalılık söz konusu ama ayn'de çizginin üzerinde bir kapalılık söz konusu. Zaten şekil olarak ikisi birbirinden farklıdır. Yani bunu da, o farkı da sizin bilmeniz gerekiyor. Ayn bu şekilde başta, ortada ve sonda yazılışları. Gayn de bu şekilde ga, gi, gu başta, ortada ve sonda yazılışları. F, fi, fu. Bakın F başta, ortada ve sonda bu şekilde yazılır. Pek de değişmiyor zaten F. F ile kaf bu noktada aynıdır. Eğer bir nokta varsa F, iki nokta varsa kaf e, harfidir arkadaşlar. Ka, ki, ku. Şimdi kef harfine geldik. Kef harfi e, iki versiyonda yazılabilir demiştik. Bunları üretmiştik. Başta yazılışı bu şekilde. Ortada yazılışı ile başta yazılışı aynıdır. E, sonda yazılışı ise farklı bir e, stil ile diyelim e, yansıtılır. E, siz bu harfi, bu kef harfini kalkıp da başta yazamazsınız. Ortada yazamazsınız. Hata olmuş olur. Evet, anlaşılır ama hatalı bir yazım olmuş olur. K, K, Q. L, Li, Lu. L harfi e, kendisinden sonra gelen harfe bitişir. İşareti yani çizgiyi diğer gelen harfle de bitiştirirsin. Yani böyle bir çizgi çekip bırakmıyorsun. Çünkü onu yaparsan o elif olur ve hemze olur. Fakat lem harfini yazı içerisinde e, hemzeden ayırmak için o kurala dikkat etmemiz gerekiyor. Lem kendisinden sonra gelen harfle bitişir.
Evet. Başta, ortada ve sonda yazılışı bu şekilde. M, mi, mu. M harfi başta olduğu gibi yazılır. Ortada değişir. Açık e, alan kapatılır ve kapalı bir şekilde ortada yazılır. Ayn harfinden farkının ne olduğunu anlatmıştım. Evet, mim harfi bu şekilde. Şimdi nun harfi genellikle karıştırılır diğer harflerle. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü nun harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde yazılır. Şimdi genelde siz sonda olan halini tanıyorsunuz şu an. Ama e, nun dediğim gibi kuyruk kesildiği zaman e, sadece bir nokta ile bir çizgi kalmış oluyor. E, çünkü sonuçta mantık neydi? Kuyruğun kesilecek ve doğrultunun devam edeceği yön, yönündeydi. Mantık bu. Dolayısıyla siz kuyruğu kestiğinizde nundan geriye sadece e, bir nokta ve ucundaki işaret e, çizgi kalmış oluyor. Dolayısıyla bunun nun olduğunu bilmemiz gerekmektedir. E, nun ortada bu şekilde yazılır. Sonda da olduğu gibi yazılır. Vav harfi değişmez, her zaman aynı yazılır. H harfi biraz değişime uğruyor. H'yi karıştıranlar olabilir. Başta zaten tanıttığımız gibi yazılır. Böyle devam eder. Çizgi devam eder. Diğeriyle bitiştirerek. H arkadaşlar e, ortada e, daha farklı bir e, versiyona bürünür. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Sonda ise e, diğer harflere nazaran çok daha farklı bir e, usul takip eder. Genelde diğer harflerde e, sonda e, harf kendi öz haline döner. Ama H'de böyle bir durum yok. H e, bu şekilde yazılır sonda. H, H, Hu. Y arkadaşlar tanıttığımız e, Y aslında e, şöyle şu e, harfin altında iki noktanın olmasıyla tanıttık. E, iki noktası duruyor ama şekli biraz daha değişiyor başta ve ortada. Çünkü başta e, sanki bir B, T veya S gibi e, bir işaret çekilir. Altına iki tane nokta çizilir. Bu Y'dir. Y. Ortada da bu şekilde yazılır. E, altında bir nokta olsaydı buna B diyecektik. Üstünde iki nokta olsaydı buna T diyecektik. Üç nokta olsaydı buna S diyecektik. E, fakat iki nokta altında olduğu zaman buna biz Y diyeceğiz. Sonda ise kendi asli suretine e, dönecektir Y diyoruz. Ve başka derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.